İzleyicilerimizin göz bebeği olan hisselerden biri HEKTAŞ.
Bunu hafta içinde de yorumladık. Aslında burada bizim için önemli seviye yarınki aşağı yukarı dip noktaları. Eğer 38'ler üzerinde kalabilirse hisse olumlu yeniden yukarı yönlü dönebilir diyebileceğiz. Yani yarın dip çözecek mi çözmeyecek mi? Bizim için tam referans noktası olacak. Dip çözebiliyorsa yukarı yönlü yeniden hareket gelebilir ki yukarı yönlü hareket geldiğinde de 40'ların üzerinde kapanış yapması gerekecek. Eğer 40'ların üzerinde kapanış yaparsa şu aralığa kadar 44'lere kadar bir tepki verme sürecinden bahsedilebilir. Verdiğini aynı şekilde geri alabilir mi? Ben sanmıyorum. Bir süre dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yarın dip seviye devam ederse, tabanlar devam ederse burada 33-30 lira aralığına kadar geri çekilmenin sürebileceğini bahsetmek de mümkün.
Peki.